Emre'nin kafaya uyduk ve hike modundayız. Allah'ın bile unuttuğu bir yerde bir yere doğru çıkıyoruz ama sonumuz hayrola. Hazır, kalkabilirsin. İşte gereken gibi kullanmıyor. Evet.
Erol abi çekiyorum kalk.
Koca yaşlı şişko dünya.
Oo. Şeyi de göster abi, karşıdaki gelişimi. Yağmur başladı orada da.
Vay anasını ya. Abi var ya mini millik ayarladık ha.
Vay be. Tam zamanı ha. <laughs> 10 dakikayla yırttık. Of.
Nereye baksana.